Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de size hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesine başlıyoruz. Bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu olacak. Herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi bir derece. Ege bölgemiz yer yer e, güneşli, yer yerde parçalı bulutlu ekranda görebiliyorsunuz. Ege bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda yirmi yedi santigrat derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla güneşli olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Akdeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi yedi, en düşük sıcaklık ise gece iki dereceye kadar düşmekte. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla puslu ve güneşli. Herhangi bir ihtimal yok. İç Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık on altı derece. Karadeniz bölgemizin büyük çoğunluğu yağmurlu, yer yer karla karışık yağmur ihtimali de var ve bulut da oldukça fazla ekranda gözükebiliyor. Karadeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi derece. Doğu Anadolu bölgemizde iki ilimiz Kars ve Ardahan kar yağışı, diğer ilimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Doğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık on sekiz derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Herhangi bir yağış beklentisi yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık yirmi iki derece. Yani ülke geneline baktığımızda sadece e, kuzey kesimlerinde ülkemizin yağış ihtimali var. Yani yer yerde kar yağış ihtimali de oldukça fazla ekranda gözümüze çarpıyor. Yani burada önemli olan husus, ülkemizde sıcaklıklar yine e, mevsim normallerinde diyebiliriz. İç Anadolu bölgesi e, ve Doğu Anadolu'da gerçekten geceleri e, eksi derecelere ve e, bu beşe kadar düşmektedir. Bu videomuzda yirmi bir Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi'nin yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum programına sizler takipçilerimize baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.